Egder'le oynayacağız. Arkadaşımla birlikte tabii, kabul ederse. Bu arada Ponçol 2009 şey 2 2 ve 2 1 2 2 ve 2 1'i davet ediyorum. Kabul etmiyor. Bekleyeceğiz artık. Arkadaşlar bu arada Egder'i aldım. Siz de gelip dükkandan Egder'i alıp profil resminizi Egder yapabilirsiniz. Evet. İkiz iki yanıt vermiyor. Tamam, o zaman biz bir maça girelim. İki maç oynayalım. Sonra kazanma, iki maç oynarsak zaten kazanırız illaki. Kazanma animasyonuna bakalım.
I could do this if I wanted to.
Şunu kısalım ama ya. Bayağı ses var. Hı. Tamam. Biraz açayım, benim sesim gelmez. Aynen. Sonra da kaybetme animasyonuna bakacağız. Videoda görmüştüm kaybetme animasyonu da unuttum. Şu an aklıma getiremiyorum. Evet. Ultisi engellerden atlıyor. Mesela şunların yanına gidip içlerinden geçeceğiz. Lan! Ne kadar denk geldim ya. Bu çok hızlı bir karakter.
So lame.
Evet, ikinci olduk. Güzel. <coughs> Her like çok yaşa. Bak, her like çok yaşa demektir.
Can't believe I have to do this.
Bu arada video çekmeden yani dördüncü maçımda dört maç oynadım ben Egder'la sadece. Videodakini saymazsak. 12.500 olduk. İleriki videolarda inşallah 13.000 oluruz. UV diyor, inşallah 4 tane verir. İnşallah. Evet, kazanma animasyonu gördük. Şimdi kaybetme animasyonu tabii ki de dostluk maçından bakacağız eksi yememek için. Evet, maça girelim.
Can't believe I have to do this.
Ultimi de yapacağım. Oha oha. O ne öyle ya?
Get away from me.
Gel gel. Öldür beni hadi. Öldür. Bak sana bir tane daha ulti basayım öldürmezsen.
Sure.
Lan geçtim. Tamam, ben öldüreyim de. Öldür beni. Öldür.
Wow, you are so awesome.
Şimdi bakalım. Oha. Vurduğu atkılar kafasına vuruyor Edgar'ın. Ay, bu atkılar çok korkunç bir şey lan. Evet, birkaç daha maç atalım, sonra videoyu bitireceğim. Edgar'ın öğretmiş oldum. Bir dakika, kulüp. Kulübe gelebilirsiniz arkadaşlar. Emir ve Eymen. Şunları 753 kupa atalım. Çünkü Emir ve Eymen. Ama siz gelebilirsiniz arkadaşlar. Bakın gösteriyorum. Emir ve Eymen hepsi büyük. Evet, bir maçta atalım, sonra videoyu bitireceğim. Kısa bir video oldu açıkçası.
Back on the grind.
Evet, şöyle. Burnumla oynayayım mı? Tamam, burnumla oynayacağım. Ekran şu an çok bulanık görüyorum. Evet, şu an burnumla oynuyorum.
Leave me alone.
Lan! Çok güzel oldu. Tamam, şu an elimle oynayacağım. Arkadaşlar burnumla kolaymış aslında. Ay, Edgar devasa bir şey, bu ne ya? Bu arada Darryl gibi ultisi kendi kendine doluyor. Şunun yanına gideyim de ödü patlasın. Evet. Yani şey, muhafızcası gibi bir üçgen oluşturuyor vurduktan sonra. Şöyle öldürelim de. Arkadaşlar bu çok güzel. Hop. Aha. Öldü. Öldürdük. Acaba düşman kim? Şey, Penny mi? Penny güçlü oynadı. Evet, Penny. Gel gel. Garibim ya. Onu çıkıp Edgar'a dalanır mı? Gel abi ya, korkma ya.
Leave me alone.
Edgar'a bulaşmayacaktım. Wow.
Wow, hardcore.
Arkadaşlar, maçı kazandı.
I could do this if I wanted to.
10 olduk, evet. 19'a gıcık oldum. Evet arkadaşlar. Bugün Brawl Pass'ı kasacaktım ama savaş kutusu var. Tamam, ben mega kutuya geldiğimde kasarım. Bir sonraki videoda. Ya da yani mega kutuya geldiğim zaman. Evet, video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.